Merhaba sevgili Doğa Channel izleyicileri. Ünlü fenomen Murat Övüç sosyal medya paylaşımlarıyla gündemde yer almaya devam ediyor. Son olarak Armağan Çağlayan'ın programına katılan ve herkesten sır gibi sakladığı imparator dediği sevgilisiyle gizli görüşmek zorundayım diyen Övüç, zor bir süreçte karşı karşıya olduğunu dile getirmişti. Pırlanta ve mücevher işiyle uğraştığı bilinen sevgilisi Övüç'e bazı dönemler dudak uçuklatan takılar gönderiyor ve ünlü fenomeni şımartıyordu. Aynı zamanda doğum gününde gönderdiği çiçeklerle sevgilisini mest eden iş adamı Övüç'e nefesim, sığındığım limanım cümlelerini yazdırmıştı. Son olarak sosyal medya hesabından çeyiz paylaşımı yapan Övüç takipçilerini şaşırttı. Fenomen Murat Övüç sosyal medya hesabında paylaştığı çeyizleriyle evliliğe bir adım daha yaklaştığını gözler önüne serdi arkadaşlar. Övünç'ün adam imparator dediği sevgilisiyle hangi ülkede evleneceği ise merak konusu oldu. Sizler de duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videomu beğenmeniz kanalım açısından çok yardımcı oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.